Resmi gazetede yayımlanan, taksi ve servislerde zorunlu hale getirilecek olan kamera, kayıt cihazı ve panik butonu sistemi hakkında Yozgat Şoförler Odası Başkanı İlhami Bakıcı, gazetemize özel açıklamalarda bulundu.
Resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Fakat bu, bu takmaya yine bir süre verildi. Toplu taşıma taşıtlarıyla taksi ve taksi dolmuşlarda kamera sistemi ile görüntü kayıt cihazı bulundurulma ve ayrıca taksi ve taksi dolmuş cinsi taşıtlar için araç takip sistemi ve acil durum butonu zorunluluğu getirilmiştir. iki bin yirmi beşin üçüncü ayına kadar bu aranmayacak. iki bin yirmi beşin üçüncü ayında muayeneye giden araçlarımızda bu sorulacak. Ayrıca okul servislerimizde, ikinci konuda okul servislerimizde de böyle bir e, sürünceme vardı. İşte e, film, camlı filmler, efendim işte kamera kayıt sistemi o da içinde. Orada da panik butonu ve üç boyutlu emniyet kemeri zorunluluğu getirildi. Araçların modellerine göre yani iki bin on yedi model araç e, şu anda iki bin yirmi dokuz yılına kadar devam edecek. Valilikte de e, bir oda ayarlanıyor bu iş için. Yani aynı, ayrıca valilikte bunları izleyecek, valilikte ilgili birim ve o görmüş olduğu olumsuzluğu direkt polise bildirecek.